Rusya güçlü ekonomisiyle süratle köprüyü onardı ve Putin 1,5 ay sonra geldi. Orada yine bir güç gösterisi yaptı. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşının 10. ayına girerken neler yaşadık neler. Ciddi sıkıntılardı bunlar. Hele yaz aylarında elimiz yüreğimizde. Yahu şu tahıl krizi çözülmese ne yapacağız? Şimdi doğalgaz meselesi zaten çıkmaza girmişti. Anladık ki Avrupa yandı. Kışın yandı. <laughs> Üşüyecekler. Enerji krizi, enflasyon daha da yükselecek ki o bütün senaryolar gerçekleşti. Ama tahıl, ya peki ekmek bulamazsak ne yapacağız? Şimdi yoksul devletler, yoksul ülkeler, yoksul halklar ne yapacak? Türkiye hakikaten elini taşın altına koydu. Büyük iş başardı Türkiye. Büyük iş başardı. Bu da nasıl Ukrayna-Rusya savaşındaki soğukkanlı dış politikasıyla. Soğukkanlı, gerçekçi, akılcı. O politikayla başardı bunu. Bir dakika dedi Batı'ya, NATO'ya. Tamam kardeşim ben NATO üyesiyim. Tamam ben de Batı bloğundayım ama ben Moskova'ya sırtımı dönmem. Ben sırtımı dönersem kim konuşacak dedi Putin'le. Ayrıca benim Suriye sorunum var. Ayrıca benim Karabağ meselelerim var. Benim başka anlaşmalarım var. Ben böyle sırtımı dönersem ben ciddi bir zarara uğrarım dedi. Kusura bakmayın dedi. Ben görüşeceğim dedi. Rusya ile görüştü, Moskova ile, ama aynı Türkiye Kiev'i de kırmadı. Ukrayna başkenti Kiev'i kırmadı Kiev'i. Onlar oraya da destek verdi. Verdi ve hep bir arabulucu rolü üstlenmeye çalıştı. Ya bitirin şu savaşı diye. İşte Dolmabahçe'deki görüşmeler aslında güzel de bir görüşmeydi. Bir ivme de kazanmıştı, umut vermişti ama olmadı. Tahıl krizi eğer çözülemeseydi kıymetli seyircilerim, yani gerçekten biz bugün çok başka felaket senaryolarını tartışıyorduk burada. Onu söyleyeyim. Ekmek yok. Gıda yok tahıl gelmezse. En büyük iki üretici Rusya, Ukrayna. Şimdi Bild yaşanan o süreçte Türkiye'nin ve Erdoğan'ın ve Erdoğan hükümetinin Moskova ile yürüttüğü temaslar sonunda elde edilen başarıya vurgu yapmış ve Erdoğan'ı kurtarıcı olarak lanse etmiş. Şimdi bakalım. Alman basında Bild gazetesi Rusya'nın 1 milyar dolarlık buğday çaldığına dair bir iddiayı öne sürdü. Evet, bununla ilgili bir detayları paylaştık. Gemiler kamufle ediliyor böyle, saklanıyor. Sanki böyle Ukrayna bandıralıymış ya da yabancı bir gemi bandıralıymış gibi. Tahıllar yükleniyor, Rusya tarafından çalınıyor, götürülüyor. Rusya'daki işte ambarlara depolanıyor o tahıllar. Buna dair görüntüler vardı. Buna dair bir takım fotoğraflar çekildi uydudan. Bunları peyderpey biz ekranlarınıza getirdik. Şimdi bu iddiayı bir kez daha yineliyor Bild ama rakam veriyor. 1 milyar dolarlık diyor buğdayı çaldı diyor Rusya. Şimdi devamında da haberinde Putin ekmeği kendisini bir kurtarıcı olarak sunmak ve Batı'ya şantaj yapmak için kullandı. Dünya genelinde 400 milyon insan hayatta kalabilmek için Ukrayna tahılına ihtiyaç duyuyor. Putin de bunu biliyor. Putin Batı'yı ikili oyunuyla tehdit etti. Yaptırımları kaldırın yoksa dünya açlıktan ölecek dedi. İşte bunları derken devreye Erdoğan girdi diyor Bild.
Erdoğan'ın bu planı bozduğu ifade edilmiş. Yani Putin'in bu planı bozdu diyor Erdoğan. Erdoğan bana göre, benim anladığım denklemi yan yana koyduğumda Erdoğan gitti Putin'e dedi ki, ben tabii şey yapıyorum, bir nevi hani senaryo yazıyorum, öyle diyeyim. Dedi ki Erdoğan Putin'e bak dedi, bu buğday meselesi önemli. Ben de etkileniyorum bundan. Hadi ben içeride biraz üretebiliyorum, idare edebilirim. Yoksul ülkeler ne yapacak? Benim piyasalarım da etkileyecek, yoksul ülkeleri de etkileyecek. Bak bunu yapma. Bunu yaparsan bazı konularda seninle beraber hareket ediyoruz. Ama orada yollarımız ayrılır. Bence bunu Erdoğan söyledi. Erdoğan bunu söyleyecek bir lider. Yani bunu açık açık suratına söyler Putin. Zaten Erdoğan'la Putin'in böyle bir diyaloğu var aslında. Birbirlerine karşı açık konuşuyorlar. Bizim gördüğümüz o. Net ifadelerle konuşuyorlar. Telefonda da, karşılıklı oturduklarında da net ifadeler. Hatırlayın, Afrin operasyonu öncesi Erdoğan bir Soçi'ye gitmiş. Direkt haritayı koymuştu sehpanın üzerine. Putin de karşısında <laughs> oturuyor. Sehpanın üzerine koydu. Şuralara, şuralara, şuralara operasyon yapacağım dedi. Şimdi bu karşılıklı konuşurlar. İki lider birbirlerine açık konuşuyor. O kesin. Putin de açık konuşuyor, Erdoğan da açık konuşuyor. Erdoğan net söylemiştir ve Putin'i de öyle ikna etti. Benim anladığım kadarıyla. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çabalarıyla ablukanın sona erdiğini belirtiyor Bild. Birkaç hafta sonra ilk Ukrayna yük gemisinin de Orta Doğu'ya hareket ettiğini kaydedildi. Evet, Türkiye, Bild çok haklı bir analiz yapmış. Bence nokta atış. Türkiye 400 milyon insanı açlıktan kurtardı. Bakın bu şaka değil. Bu gerçek. Türkiye 400 milyon insanı açlıktan kurtardı. Şu tahıl krizindeki izlediği yol, denklem, akılcı, gerçekçi politika. Sakin, dolduruşa gelmeden, şov yapmadan gerçekçi, akılcı, mantıklı hareketlerle Moskova'yı kızdırmadan bir şekilde bu tahıl krizini çözdü Türkiye. Bu hep Batı'nın işine geldi. Amerika'nın da işine geldi, Batı'nın da işine geldi. Türkiye gaz meselesinde de aslında adımlar attı. Bir şeyler yapmaya çalıştı. Bu da Batı'nın hoşuna gitti. Arabuluculukta da Batı ses çıkarmadı. Yoksa eğer Batı'nın bir şekilde çıkarlarına uymasaydı Türkiye'ye yaptırım uygularlardı. Bakın ben size söyleyeyim. Türkiye'nin üzerine çok gelirlerdi. Eğer kendilerine bir kazanım olmadığını görselerdi bunun faturasını Türkiye'ye keserlerdi. Ama bu onların da işine yarıyordu bu. Çünkü tahıl onları da etkileyecek. Başka başka sorunlar onları da etkileyecek. Aman ha, Türkiye gitsin çözsün bunu. Çünkü hiçbirimiz konuşamıyoruz. Hiçbirimizde de Putin konuşmuyor zaten. Tamam, gitsin bunu Ankara halletsin. Böyle böyle ses çıkarmalılar. İşte 400 milyon insan kurtuldu. Gerçekten de doğru bir tespittir bu. Gerçekçi bir tespittir. Öteki türlü siz Putin'i ikna edin. Putin'i hafife alamazsınız. Putin hafife alınacak bir lider değil. Putin ciddi bir adam. Çok ciddi bir adam. Yani dolayısıyla şakası yok bu adamın yani. Bu liderin şakası yok. Bunu görüyoruz. Net bir şey. Oyunu kuruyor. Satranç hamleleri, 5 hamle sonrasını görüyor.
Çünkü sadece bir politikacı değil, bir istihbaratçı bu adam yani. Bu adam öyle bakıyor meseleye. Ciddiye alınması gereken bir adam. Acıması yoktur Putin'in yani. Bunu görüyoruz. Bakın işte Ukrayna'yı ne hale getirdi. Verdi emri, vurun dedi. Sivil mivil, ay boş verin dedi. Vurun altyapıyı diyor. Çökertin diyor. Ne yapın yapın o direnci çökertin. Kararlı çünkü geri adım atmıyor. Şimdi geri adım atması için Putin'i ikna etmeleri lazım. Ya Putin'e taviz vermeleri lazım. Putin'e taviz vermedikleri sürece Putin bu savaşı bitirmez. Putin o tavizi alacak. Çünkü savaşlar böyle bitecek. Değerli seyirciler. Yani savaşlar karşılıklı tavizler ama bir çok daha fazla taviz verecek mecburen. Böyle bitecek bu iş. Ukrayna-Rusya savaşı da böyle bitecek. Ama bu tahıl krizi meselesi çok ciddi bir meseleydi. Vay halimize, raflardaki o gıda ürünleri bulamazsınız. Paranız varsa bile bulamazsınız. Kara borsaya düşer. Yani bir ekmek 15-20 lira falan olur yani. Böyle böyle kabuslar yaşar toplumlar. Dolayısıyla tahıl krizinin çözülmesi evet Erdoğan hükümetinin ciddi hamleleriyle çözülmüş bir mesele. Şimdi